Merhaba sevgili arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Güneş Fal ve Tarot olarak sizlerleyim. Nasılsınız sevgili arkadaşlar? Umarım keyifler yerindedir. Evet sevgili arkadaşlar, YouTube kanalıma abone olan herkes niyetime dahildir. Olmayanları da olmaya davet ediyorum. Yine TikTok ve Instagram'da da yayınlarım devam ediyor. Oradan da takip edebilirsiniz sevgili arkadaşlar. Şimdi de kolektifimize Oğlak Burcu'mla devam edeceğiz. Evet sevgili Oğlaklar, bakalım nasibinde neler gözüküyor. Hadi bakalım hep birlikte niyetlerimizi alalım. Niyetiniz niyetim olsun, olumlu olsun. Ben olumlu olanları aldım, kabul ettim. Olmayanları da evrene gönderdim. Evet. Oğlaklarda gidişler gelişler çok fazla. Duygu durum bozukluğu çok fazla. İnişler çıkışlar çok fazla. Normalde her zaman Oğlak Burcu böyle maddi olarak çıkar kahve falında ama burada duygusal olarak bir iniş çıkış var Oğlak Burcu'nda. Bakın şurada Oğlak Burcu'nun kocaman burada kendisi ama arkasını dönmüş de karşıtı var. Karşıtınla istemsiz bir şekilde bir kaos oluşmuş, bir ayrılık oluşmuş. Bundan kaynaklı da çok mutsuz ve üzgün bir oğlağım var burada. Bu bir bayan oğlak, erkek oğlak, pardon erkek karşıtı arkasını dönmüş. Bu bir hane içi, tamam mı? Bir ev içi yani, çünkü ortada bir tane de çocuk var. Evet. Bir oğlak kadını bu. Güçlü bir oğlak kadını. O yüzden de belki kadınlara istinaden böyle çıktı. Çünkü erkek oğlak çok fazla duygusal açıdan yıpranacak bir karakter yapısına değil. Kadınları daha çok yıpranır duygusal açıdan erkeklere nazaran. Çünkü geneli toprağı da onların kadın sonuçta. Burada üzülen bayan bir oğlak, arkasını dönen de erkek bir oğlak. Şöyle oğlak diyorum, o karşıtı. Siz bir çocuk konusunda mı, çocuğun geleceği konusunda mı büyük bir kavga etmişsiniz? Senin istediğin olmadığı için ya da evladına dair bir gelecek yatırımı yapmak istediğinde karşıtın buna karşı geldiği için de aranızda bir kaos yaşanmış. Buna da 4, bak burada 4 sayısını görüyor musun? 4 gün içinde tekrar bir barışma ve ortak noktayı bulma çıkacak.
Evet. Bak şurada 4 defada farklı bir kolektif oğlağım yola çıkmış. Tamam mı? Yollarında eğer bir de böyle yine yola çıkma niyeti varsa bu seferki deneyimi daha başarılı olacak. Zaten önceki çıktığı yolda açıkmış. Bu birinde tek başına çıkmış o yola, yarım bırakmış. İkincisinde karşıtıyla çıkmış. Yine yarım kalmış o yol. Ama şu an tekrar bir yol alma. Yoldan kastım her zamanki gibi yol değil. Sadece yol değil. İlişkide de öyle olabilir. Tekrar bir deneyim karşısına çıkmış. Bu deneyimle beraber tekrar bir yol almayı, hayat birleştirmeyi düşünen bir oğlağıma da gidebilir, alabilir kendi üzerine. Tekrar karşına biri çıkacak ve sen onunla da bir yol deneyimine gireceksin. İleriki vakitte ne gösterir onu yine bakarız. Şurada da farklı bir oğlağım var. Omuzuna çok fazla yük almışsın ama yakın zamanda sana kocaman bir tane böyle sürpriz dolu bir, dilim sürçtü kusura bakmayın. Sürpriz dolu bir maddi açıdan bir birikim gelecek. Yani beklemediğin anda aslında kendi hakkın olan ve uzun zamandır alamadığın bir birikimini bak böyle kocaman nasibinle tepesinde duruyor. Yakın zamanda da bu sana gelecek. Bir de şurada bakın kocaman balık var. Balığın da önünde bir tane anahtar var. Anahtarı aşman için sana bir vakit vermiş. Tamam mı? Bir ay, bir hafta sonrasında sen bir mal sahibi olacaksın. Bu ayrı bir kolektifim. Tamam mı? İsminin içinde de A ve F olan kolektifime söylüyorum. Bir mülkiyet edineceksin. Çok güzel bir mülkiyet. Tam istediğin gibi bir mülkiyet. Ve bundan kaynaklı da böyle bir umudun var. Bir düşüyor o umudun, bir çıkıyor ama bu nasip sana gelecek sevgili Oğlak. Evet, yolda sana gelecek. Şurada da kalabalık bir aile içinde olan bir oğlak var, tamam mı? Defalarca denediğin halde, defalarca fedakarlık gösterdiğin halde yolun sonu hep aynı yere gelen, aynı döngüyle karşılaşan bir oğlağım var. Denedin, denedin, defalarca fırsat verdiğin o aile içindeki, kalabalık aile içindeki, yani bu bildiğin bir aile içi kan bağı olan, hem karşıtının da içindeki olduğu kocaman bir ailede mutsuz olan bir oğlak var. Ne yaparsa yapsın bir rayını oturtturamadığın bir aile hayatın var. O aile hayatından şu an son noktaya gelmiş olabilirsin.
Burada sen bir düşünce aşamasına bir yol alma ama yolun kapalı mı? O kararı vereceksin ama gene çıkamayacaksın o aile hayatının içinden. Buna gücün yok. Maalesef ki. Şurada da koskocaman bir tane kaplumbağa var. Oğlaklar bu ara maddi konuda bir rahatlama gelebilir. Dediğim gibi bir mülkiyet sahibi ya da mal paylaşımı olabilir ya da hak ettiğiniz işten beklediğiniz bir mülkiyet varsa kaplumbağa tamamıyla kapınızın önünde ağır gelir. Uzun zamandır beklediğiniz bir kaplumbağa, bir nasip bu. Bu nasip de senin kapına kadar gelmiş. Şurada da bakın bir elinde bir elini farklı birine uzatmış, bir elinde farklı birine uzatmış. Bu bir erkek oğlak. Tamam mı? Ne yardan geçen ne serden geçen, sana söylüyorum. Bak burada bariz bir şekilde erkek oğlak var. İki tarafı da idare etmeye çalışıyorsun. Yanlış yapıyorsun. Hem sen zarar görüyorsun hem iki taraf da zarar görüyor. En sonunda yine sen kaybediyorsun. Yani ikisini de kaybetmeyi göze al. Eğer bunu hala devam ediyorsan sana açık ve net bir şekilde söylüyorum. Evet. Çünkü birinden biri başkasına gidiyor. Evet. Birinden birini başkasına gitme zamanı gelmiş. Evet. Oğlaklar hadi bakalım niyetinizi alın. Dediğim gibi hane içinde çok fazla bir sıkıntı yok. Hane içinde maddi manevi konularda da size bir rahatlama gelecek. Sadece kendi üzerinizde olan negatifleri ya da karmalardan gelen korku, endişe taşıyabilirsiniz. Bu her zamanki gibi her insana yaşatabilecek korkulardan, yani normal hayatın telaşı olan korkulardan. Şurada da bayan bir oğlağım var. Bayan bir oğlağım, yakın zamanda bebeğini kucağına alıyorsun. Birçok dileğin olmuş bak. Ve dediğim gibi dilek kapın da açık senin. Çabuk çabuk geliyor sana. Evet. Duru ve aydınlık bir dileğin olmuş. Yani olması mümkün olmayan değil de olması mümkün olan dileklerin olmuş. Bu dileklerin de yakın zamanda seni bulur sevgili Oğlak. Burada da yalnız bir tane oturan bir oğlağım var. Bir beklenti içerisindesin. Ama onun içinde daha senin zamanın var oğlak. Yani o beklediğin bir şey var, beklediğin bir karşıtın var, duygu taşıdığın bir karşıtın var. Ama o karşıtından cevap alman biraz zaman alabilir. Çünkü çok uzakta duruyor senin karşıtın şu an. Evet sevgili oğlaklar, umarım faydalı bir bakım olmuştur. Sizleri seviyorum. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle. Hoş kalın, hoşça kalın.